Anahtarı bulamıyorum. I can't find the key. Anahtarı nerede bıraktın? Where did you leave the key? Anahtar masanın üstündeydi. The key was on the table. Kapıyı açmak için anahtarı kullanmalıyım. I need to use the key to open the door. Anahtarı kaybettim. Ne yapmalıyım? I lost the key. What should I do? Anahtarı kaybettiysen yedek anahtarı kullanabilirsin. If you lost the key, you can use the spare key. Anahtarı bulduğumda kapıyı açacağım. I will open the door when I find the key. Arabayı çalıştırmalıyım. I need to start the car. Arabayı nasıl çalıştırırım? How do I start the car? Arabayı çalıştırmak için anahtarı takmalıyım. I need to put the key in to start the car. Anahtarı taktım ama araba çalışmıyor. I put the key in, but the car isn't starting. Arabayı çalıştırmak için motoru kontrol et. Check the engine to start the car. Anahtarı kaybettim. Şimdi nasıl araba kullanacağım? I lost the key. How can I drive now? Yedek anahtarı kullanmalısın. You should use the spare key. Anahtar cebimdeydi ama şimdi yok. The key was in my pocket, but it's gone now. Kapıyı açmak için anahtara ihtiyacım var. I need the key to open the door. Arabayı çalıştırabilmek için doğru anahtara ihtiyacım var. I need the correct key to start the car. Anahtarımı bulamazsam ne yapmalıyım? What should I do if I can't find my key? Yeni bir anahtar yapmalısın. You should make a new key. Anahtarı kaybettim. Kapıyı nasıl açarım? I lost the key. How can I open the door? Kapıyı açmak için pencereyi açmayı deneyebilirsin. You can try opening the window to get in. Yedek anahtarın var mı? Do you have a spare key? Evet, yedek anahtarım var. Yes, I have a spare key. Anahtarımı kaybettim, çok üzgünüm. I lost my key, I'm so sorry. Kapı açık mı? Is the door open? Hayır, kapı kapalı. No, the door is closed. Anahtarım cebimdeydi. Şimdi nerede? The key was in my pocket. Where is it now? Anahtarı bulamıyorum. Biraz daha bakmalıyım. I can't find the key. I should look a little more. Arabamı çalıştırmak için anahtarımı takmalıyım. I need to insert the key to start my car. Arabayı çalıştırdım, şimdi gidebiliriz. I started the car, now we can go. Arabam çalışmıyor. Ne yapmalıyım? My car isn't working. What should I do? Arabayı çalıştırmak için motoru kontrol etmelisin. You should check the engine to start the car. Anahtarı kaybettikten sonra arabayı nasıl çalıştırırım? How can I start the car after losing the key? Eğer yedek anahtarın yoksa servise gitmelisin. If you don't have a spare key, you should go to the service. Kapıyı açmak için anahtarımı bulmalıyım. I need to find my key to open the door. Arabayı çalıştırmak için doğru anahtara ihtiyacım var. I need the correct key to start the car.